Merhaba arkadaşlar, bugün Mikail abiyle beraberiz. Mikail abiyle yaklaşık 3 yıldır Pidosan firmasında A-Line Interpem markalarıyla beraber hizmet veriyoruz ve ihracat biriminde beraber çalışıyoruz kendisi. Evet Mikail abi, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Açıkçası senden biraz dinlemek istiyorum ürünlerimizi. Biz neler yaparız? Hangi ülkelere hizmet veriyoruz? Hangi ürünlerimiz var? Ürün gamımız nelerdir? Biraz senden duymak istiyorum.
Öncelikle merhaba herkese. Emre Bey teşekkür ederim. Şöyle ki, şimdi biz normalde YouTube kanalında neyi yapıyoruz? Yurt dışındaki müşterilerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Ulaşırken de şunu söylüyoruz. Türkiye'ye mi geliyorsunuz? Türkiye'de bir iş mi yapmak istiyorsunuz? Türkiye'den kapı pencere mi almak istiyorsunuz? Ankara'da Pidosan Interpem ve A-Line markasıyla yaklaşık 30 yıldır hizmet veren bir firma olarak biz de bunları yapıyoruz diyoruz öncelikle. İlk başlangıç noktamız buydu. Ama zamanla şunu gördük. Bu ürün gamlarında teknik ya da görsel, video ya da fotoğraf çeşitli eksiklikler vardı. Biz ne dedik seninle beraber?
Evet.
Biz yaptığımız ihracatlarda, yaptığımız üretimlerde Pidosan ve A-Line firmasının 30 yıllık tecrübesini insanlarla paylaşalım ve burada bir sinerji oluşsun. İnsanlar istedikleri zaman kapı pencereyle alakalı bilgi almak istediklerinde Google'a ya da YouTube'a girdiklerinde herhangi bir soruyu sorduklarında bize ulaşsınlar ve görsünler ne çeşitli alternatifleri var. Ve 3. yılın sonunda gayet başarılı bir noktadayız. Bu sadece Türkiye için değil, hem Türkçe hem İngilizce olarak yaptığımız için şu anda dünyanın 35 ülkesine biz ihracat yapıyoruz. Ama öyle tepkiler alıyoruz ki bugün bir Virgin Adaları'ndan, bugün bir Tayland'dan, bugün bir Peru'dan, Şili'den insanlar bize dönüp ürününüzü gördük, videoyu izledik, beğendik, nasıl çalışabiliyoruz diyor.
Evet.
Dolayısıyla biz hedefimize ulaşmışız. Hedefimiz şuydu, biz şu ürünleri üretiyoruz. Ankara'da 30 yıllık bir firmayız, tecrübemiz var, bilgi birikimimiz var ve bunları size paket halinde kaliteli bir hizmetle sunuyoruz diyoruz ve insanların bize dönüşlerini bekliyoruz ve çok olumlu dönüşler aldığımızı kesinlikle söyleyebiliriz.
Evet.
Doğru mu?
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Çok olumlu dönüşler alıyoruz. İnsanların ihtiyaçlarını karşılıyoruz aslında bir noktada.
Kesinlikle.
Şunu özellikle seninle konuşmak istiyorum. Biz aslında sadece bir kapı pencere firması değiliz. Biz paket şeklinde hizmet veren bir firmayız. Yani sadece pencere değil, iç kapı, çelik kapı, cam balkon, garaj kapısı. Yani yurt dışındaki bir müşterimizin özellikle dairesi, binası, iş yeri için ihtiyacı olan birçok kalem üzerine hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Şöyle Emre Bey, güzel bir konuya değindiniz. Mesela yaşanmış örneklerden ilerleyelim. Bugün İngiltere'de yaşayıp Gambiyalı olan bir müşterimiz ya da Suudi Arabistan'da yaşayan bir müşterimiz ya da Kamerun'da yaşayan bir müşterimiz ya da Kanada'da yaşayan bir müşterimiz ya da Amerika'da yaşayan bir müşterimiz, örnekleri çoğaltabiliriz.
Evet.
Bu insanlar, evet ben Türkiye'ye gidip ürün bulmam lazım dediğinde bir sürece giriyorlar. Bir araştırmaya giriyorlar. Araştırıyorlar kimle çalışabilirim. Önce YouTube'da, Google'da bir bakıyorlar. Kaliteli firma var mı? Kaliteli ürün var mı? Bir şekilde de bize bir aşina oluyorlar. Evet böyle bir firma varmış. Ve bizle bir irtibat kuruyorlar. Bu irtibattan sonra yaklaşık bir ay boyunca biz bu insanlarla konuşuyoruz. Video gönderiyoruz, resim gönderiyoruz, ürünlerimizle alakalı bilgi veriyoruz, kendi ihtiyaçlarını dinliyoruz. Ve dolayısıyla dünyanın şu anda 35 ülkesine ihracat yapıyoruz. 35 farklı ülkenin ihtiyaçlarına hakimiz. Ne istediklerini. Atıyorum çok basit bir örnek vereceğim. Pervaz kasa mı istiyor, renkli mi istiyor, sürme mi istiyor, dış açılım mı istiyor, iç açılım mı istiyor? Biz yaklaşık 30 yıllık tecrübemizle 35 ülkede, ki bu sadece realize olmuşlar. Hemen hemen şu anda 70 ülkeyle konuşmalarımız var.
Hı hı.
Hangi ülke neyi istiyor? Biz bunları biliyoruz birincisi.
Evet.
Akabinde diyoruz ki bir ay boyunca bu var, bu var, bu var. Senin ihtiyacını bu çözer ama sen bunu istiyorsun. Bunun optimumu budur. Bir şekilde müşterimizi bir noktaya getirdikten sonra kendisine diyoruz ki Ankara'dayız, atlayın gelin.
Hı hı.
Ve kendileri bir Peru'dan ya da bir Kanada'dan ya da bir Libya'dan gelmek istediğinde birinci gün yolda gidiyor. Şimdi düşünsenize ikinci gün başlıyorsunuz araştırmaya.
Evet.
Hiç bilmediğiniz bir ülkede bir şeyler araştırıyorsunuz. Bu doğru bir şey değil.
Hı hı.
Müşteriler de bunun farkına varmışlar artık. Bizle irtibata geçtiklerinde bir aylık bir background var. Proje kabaca çalışılmış.
Hı hı.
Hangi ürünler, hangi fiyatlar. Az çok konu bir yere gelmiş.
Evet.
Ve o anda kırılma noktası havaalanından firmaya geldiğinde bana anlattıkları ve benim karşılaştıklarım.
Hı hı.
Şimdi eğer biz anlattıklarımızı karşıya sunabiliyorsak, ki ben buna inanıyorum, sunduğumuzu düşünüyorum. 3 farklı firmamızda yaklaşık 8 kalem ürünümüzle bunu, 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 bunu bu şekilde üretiriz. Bunu size bu fiyattan veririz.
Hı hı.
Bunların hepsini paket halinde bir konteynere bu şekilde yerleştiririz dediğimiz an itibariyle zaten müşteri şunu söylüyor. Evet, aradığım firma bu.
Evet. Ya sadece ürünler hakkında bilgi vermiyorsun. Aslında bir noktada müşteriyi de yönlendiriyorsun.
Kesinlikle.
Her müşteri her ürünü anlamayabiliyor.
Kesinlikle.
Yani detayları bilmeyebiliyor. Sen de o konuda ya senin için aslında doğru olan bu şeklinde yönlendirmeler yapıyoruz, bilgi veriyoruz.
Kesinlikle.
Çok güzel bir noktaya değindin gerçekten. Şunu özellikle söylemek istiyorum. Hani ihracat yapan veya yapacak olan izleyicilerimiz için her ülkenin kendine göre standartları var.
Kesinlikle.
Başka bir ülkede onun pencere algısı çok daha farklı olabiliyor. Farklı uygulamaları olabiliyor, farklı renk seçenekleri olabiliyor.
Kesinlikle.
Yani çok farklı şeyler olabiliyor. Bunu çok iyi analiz etmek lazım. Yoksa ciddi hatalar yapabiliriz. Çok farklı, çok yanlış bir ürünü o ülkeye göndermiş olabiliriz veya gönderebiliriz. Bu konuda dikkat etmemiz lazım.
Kesinlikle. Mesela basit bir örnek. Yurt dışından gelen özellikle Avrupa'dan gelen gurbetçilerimizde ben bunu çok yaşıyorum.
Hı hı.
Kafasında bir algı var. Ben Türkiye'ye giderim, ürünü çok hesaplı bir şekilde bulur gelir buraya takarım. Şimdi birincisi o ülkenin kalite standartları çok farklı.
Tabii.
Dolayısıyla evet, fiyat önemlidir ama kalite mesela. Burada doğru kaliteyi seçebilmesi lazım bir.
Hı hı.
Doğru kombinasyonu yapabilmesi lazım. Onlar geldiklerinde genelde diyorlar ki kapıyı da alırım, pencereyi de alırım, seramiği de alırım, dolabı da alırım, onu da alırım, bunu da alırım.
Tabii.
İlk uyarım kendilerine yurt dışından gelen bir müşteriye şu oluyor. Bakın, bir ithalat yapacaksanız bana resmi bir genel söyleyin. Siz ne yapmak istiyorsunuz?
Hı hı. Evet.
Sadece pencere alıp dönmek mi istiyorsunuz?
Hı hı.
Onu da alacağım, onu da alacağım, onu da alacağım. Onu da bir tıra ya da bir konteynere koyacağım. Sonra bir şekilde birileri ihracatını yapar diye düşünüyorsunuz.
Hı hı.
Kesinlikle yanılıyorsunuz.
Tabii.
Böyle bir şey yok.
Bu çok büyük bir organizasyon.
Ya bu aslında var ne biliyor musun? Tam bir danışmanlık.
Evet.
Yani o danışmanlığı sunuyoruz aslında. Ben şu anda dış ticaret bölümümüzün müşterilerimize sunduğu en büyük artıyı bu olarak görüyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
Yaklaşık 10 yıldır dış ticaret bölümü olarak kazandığımız bütün tecrübeleri karşıya aktarırken diyoruz ki bak bu var, bu ülkede bununla karşılaşabilirsin, dikkat et.
Hı hı.
Şu var, bu konteynerde bu sorun çıkabilir, buna dikkat et. Şu var, şu ülkede şu sertifika var, buna dikkat et şeklinde resmi genel gördüğümüz zaman gerisi çok kolay.
Evet. Kesinlikle. Ben hatta şöyle bir örnek vereyim sana. Bu birime ilk girdiğimde şöyle düşünüyordum. Müşterimiz gelecek elinde siparişiyle. Sana verecek bu siparişi. Sen bir şekilde fiyatla anlaşacaksın, üretime gireceksin ve satışı gerçekleştiren olacaksın. Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Müşteri geliyor, sen o müşteriye o ürün hakkında bilgi veriyorsun. Yanlış bildiği bir şey varsa onu düzeltiyorsun, müşteriyi yönlendiriyorsun. Doğru seçenekleri yapmasına yardımcı oluyorsun bir noktada. Gerçekten müşteri yurt dışından gelen Türk de olsa, yabancı da olsa herkes o ürünle alakalı çok tam bir bilgisi olmuyor. Ondan dolayı da bu belli bir süreç. Hiç öyle hani basit bir süreç değil. Belli bir noktada dediğin gibi biz bir danışmanlık firması gibi de hizmet ediyoruz müşterilerimize. Bu çok güzel bir noktaydı.
Kesinlikle.
Son kez bir şey daha sormak istiyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Pidosan firması olarak sadece kapı, pencere, çelik kapı, iç kapı, panjur üretmiyoruz. Ayrıca kendi PVC profilimizi üretiyoruz. Bu nasıl oldu? Biraz senden dinlemek istiyorum. Ben tabii biliyorum. Bu nasıl oldu? Neden böyle bir ihtiyaç doğdu? Ve ne zamandan beri bu profil üretimine devam ediyoruz?
Şöyle başladım Emre Bey. Yaklaşık 2016 ama tam verimiyle 2017 itibariyle PVC profillerimizi üretiyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu şöyle bir şey. Biz Pidosan firması olarak, Pidosan ve A-Line olarak yaklaşık 300 tıra yakın kendimiz PVC profil tüketiyoruz.
Evet.
Yani Türkiye'nin en büyük profil tüketicilerinden birisiyiz. Bu tüketimin Türkiye'de Yerel üreticiler tarafından karşılanması, evet karşılanabiliyor ama bazen sorunlar yaşayabiliyoruz.
Hı hı.
Ama biz artık global bir firma olma yolunda ilerlerken bugün Peru'ya da, Kanada'ya da, Güney Amerika'ya da, Afrika'daki Gana'ya, Ivory Coast'a, yukarıda Azerbaycan, Gürcistan, Kosova, Makedonya buralara hizmet verirken artık <clears throat> şöyle bir lüksümüz yok. Ya tedarikçimizden kaynaklı biraz gecikme yaşadık deme lüksümüz yok.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla artık şu noktaya geldi iş. Biz kapı pencere üretiyor isek kendi profillerimizde üretip süreci daha sürdürülebilir hale getirmemiz lazım noktasında 2016 yılında bir karar verildi.
Hı hı. Evet.
2017 yılında üretimler başladı ve 4-5. Yıl sonunda kendi profillerimizi üretir, akabinde de yurt dışına profil ihracatı yapar bir hale geldik. Şu anda yaklaşık 15 ülkede profillerimiz satılıyor ve özellikle 82 serimiz, 70 serimiz, 60 serimiz, 82 sürme serimiz çok ciddi beğeni topluyor.
Hı hı.
Balkanlarda çok güçlüyüz. Azerbaycan'da, Katar'da, Kamerun'da, Güney Amerika'da <laughs> bazı bölgelerde gitgide büyüyoruz.
Evet.
Bu şunu gösteriyor. Siz bir işi yapıyorsanız o işten kazandığınız 30 yıllık tecrübeyle biz bunu yapıyoruz ama şu bizim ihtiyacımız deyip kendi ihtiyacınız olan ürünü üretme yoluna gidiyorsunuz. Bizim de yaşadığımız bu oldu.
Hı hı. Tabii bir konuda aslında mecbur kalıyoruz.
Tabii ki.
Çünkü volümümüz çok yüksek. Ciddi bir talebimiz var Pvc profil üzerine.
Hı hı.
Bundan dolayı da üretmek zorunda kalıyoruz.
Hı hı. Aynen öyle.
Son kez şu konuya girmek istiyorum. Son bir ürün çıkardık. Solid Slide adında bir sürme profil, sürme bir sistem diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Yüksek yalıtımlı bir sistem. Gerçekten 3 cam uygulanabiliyor. Çok basit bir şekilde operate edilebiliyor.
3 contası var.
3 contası var. Bu konuda biraz bilgi almak istiyorum senden.
O da şu, güzel, doğru.
Düşüncelerini almak istiyorum.
Özellikle Avrupa için ve de Kuzey Amerika için bence çok mantıklı. Neden? İzolasyon çok yüksek.
Hı hı.
Hem ses izolasyonu hem yağmur suyunun hem ısıyla alakalı. Dolayısıyla izolasyon beklentisi olan, sürmeden izolasyon beklentisi olan bir müşterinin mutlaka bu sürmenin teknik videolarını ve teknik dokümanlarını incelemesini öneriyorum.
Hı hı. Evet.
3 contadan kaynaklı müthiş bir izolasyon var. Yine aynı şekilde 3 contasından dolayı bu alanda ilk ürün. Yani yalıtımı gayet başarılı ve dediğim gibi kuzey bölgelerde özellikle ısıya, sese hassasiyet olan bölgelerde ben çok başarılı olacağını düşünüyorum bu ürünün.
Evet. Hı hı.
Aldığım ilk tepki de bu yönde. Özellikle şu son fuarda Amerika'dan, Kanada'dan, Umman'dan, Avrupa'daki birkaç ülkeden direkt somut siparişler aldık.
Hı hı.
Ve tahmin ediyorum ki önümüzdeki birkaç ay içerisinde sürmeden yağmura karşı izolasyon, sese karşı izolasyon ve ısı izolasyonu bekleyen herkes Başta yurt dışı olmak üzere akabinde bence Türkiye'de bazı bölgelerde özellikle Ege bölgesinin ve Akdeniz bölgesinin sürmeyle alakalı ciddi bir sorunu var.
Evet.
Bunu biliyorum.
Hı hı. Evet.
Yani sürmeyi takıyorlar, belli bir zaman sonra yalıtım alamıyor müşteri.
Hı hı.
Yani yalıtımla alakalı beklentisi olan herkesin kısa vadede bir şekilde ulaşıp incelemesi gereken bir ürün olarak görüyorum bu ürünü.
Evet. Hatta şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Fiyat olarak da gayet cazip bir fiyatı var.
Aynen, aynen.
Özellikle müşterilerden hani böyle bir talepleri varsa fiyat almalarını öneriyorum özellikle.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet Mikail abi, güzel bir muhabbet oldu. Belli konularda fikir vermiş olduk. Bu konu üzerine hiç konuşmamıştık seninle kanalda.
Hı hı, hı hı.
Çok iyi oldu. Yine ürünlerle alakalı bu tür konuşmalar yapabiliriz.
Hı hı.
Sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Herkese selamlar.
İyi günler.